Elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan attı golünü. Attı golünü. Gazze'ye selam olsun. Filistin'e selam olsun. Bu gol Tayyip Erdoğan'ın golü. Defansta iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı olursa tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı, vurdu. Mükemmel. Harika bir gol. Süper bir gol. İlk tebrik Mehmet Özdirek'ten. Bir ara pası denemesi olmadı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan vuruşu. 3-3. 3-3 oldu. 3-3 oldu 10. dakika. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Acun topun gerisinde. Acun Ilıcalı geliyor. Acun geliyor. Acun vurdu. 4 oldu. 4-3'lük.
Açılış maçına gittim. Bir heyet olarak arkadaşlarımızla ve açılış maçında da tabii Katar-Ekvator maçıydı. Ekvator yendi. Fenerbahçeli Valencia'da bir penaltıdan bir de güzel bir kafa golü attı.
Evet. Sizin takımınız Fenerbahçe.
Evet. Ondan sonra tabii televizyonlarda vakit bulursam izliyorum. En son dün akşam yine bu malum Beşiktaş'ta oynayan Kamerunlu, ismini hep yanlış söylerler. Aboubakar.
Aboubakar.
Halbuki Ebu Bakar olur mu?
Aboubakar.
Ebu Bekir.
Evet. <laughs>
Ama Aboubakar diyorlar. Böyle garip garip şeyler. Aslı bunun Ebu Bekir. Şimdi 16 malum ayarlanıyor.
Evet. Evet.
Bu 16 belli olduktan sonra mesela en büyük sürpriz tabii Almanların dışlanması oldu.
U16, U18.
Almanlar fena gitti.
Evet. <laughs>
Farklı şeylerle oyalandılar ve sonunda da şu anda 16'nın dışında kaldılar. Arda gibi böyle bizim genç sporcularımızı, Arda 18 miydi senin yaş?
17 Cumhurbaşkanı.
17. İşte bak. 17 yaşında Arda Türkiye'nin önemli şöhretlerinden bir tanesi. Şimdi öğrendiğim kadar milli takıma da çağrıldın galiba.
Sakatlığım var Cumhurbaşkanı.
Yapma ya. Nereden?
Kalça. Kalça.
Kalçadan. Ne diyorlar?
Tedavim devam ediyor Cumhurbaşkanım. İnşallah en yakın sürede iyileşeceğim ben de.
Eyvah. İnşallah. En yakın zamanda temennim bu sakatlığı atlatıp tekrar sahalara dönmek. Tabii onları kıyaslamak bize düşmez de tabii Ronaldo'yu harcadılar.
Ronaldo'ya maalesef siyasi yaptırım uyguladılar. Ve Ronaldo gibi bir futbolcuya kalkıp ikinci yarıda sokmak, ikinci yarıda 15 dakika, yarım saat sokmak, o onun tabii hem psikolojisini hem bütünüyle enerjisini ne yaptı? Alıp götürdü. Tabii orada şimdi Ronaldo ile Messi'yi kıyaslamak yerine artık öyle veya böyle Ronaldo şimdi aldığım bilgilere göre Suudi Arabistan'a gidiyor. Filistin davasına sahip çıkan birisidir Ronaldo. Bu şeyi bilen var. Şimdi artık gelecekle ilgili Mbappe. Gelecekte o var. Ronaldo'ya hayranım. Messi mi Ronaldo mu dersen hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum. Ve hele hele yani hat-trick yapması o maçta çok önemliydi. Frikik zaten tartışılmaz. Değil mi? Öyle her baba yiğidin kârı değil. Dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen Galile zindana atılmıştı. Ama tezinden vazgeçmemişti. Engelli olduğu için yarışamayacağı söylenen Enzo Ferrari pes etmemiş, dünyanın en iyi yarış arabasını yapmıştı. Büyüme hormonu yetersizliği sebebiyle spor yapamayacağı söylenen Messi mücadeleye devam ederek dünyanın en iyi futbolcusu olmuştu.
Tayyipçiğimi de en iyi oyuncular arasında birkaç yazımda gösterdim. Karmaya defalarca her salı cuma ne zaman oynadıysa seçtik. 11 numarayla oynuyordun galiba, değil mi?
11, 9.
11 4.
Forvet mi oynuyordun?
Evet tabii. Goller atıyordu hem de ne goller. O arada da Fenerbahçe'de Toma Kalapurovic isimli Yugoslav bir hoca vardı. Benim de çok iyi dostumdu. Bir de benim görüşlerime çok inanan bir hocaydı. Ben tabii bunları yazıyorum. O arada da Fener antrenmanlarına gidiyoruz. Fenerbahçe muhabiriyiz o zaman. Dedi ki bu oyunculardan dedi birkaç tanesini dedi alalım Fenerbahçe'ye. Zaman içinde bunları ben dedi sana inanıyorum. Geliştirerek, eğiterek birinci takım oyuncusu yani. As takım oyuncusu yapalım dedi. Yalnız dedi gidelim bir görelim dedi ve Toma'yı aldım ben. Toma derdik biz. Vefa stadına bir salı günü geldik. O gün de Tayyip'in de maçı var İETT'nin. Rahmetli Mehmet Ali'ydi galiba, değil mi?
Evet.
Feriköy'de eski.
Yok sağ.
Sağ mı ölmedi mi Mehmet Ali?
Sağ. Yok.
Allah ömür versin. Seyrettik. Onun elinde de liste var benim verdiğim. O Yugoslav tabii Türkçeyi iyi beceremediği için bize bana Kemalci derdi. Kemalcim diyecek güya. Ancak o kadar becer. Bu dedi çocuk çok iyi. O gün 11 numara nerede? Onun için 11 aklımda. Bu dedi çok iyi. Bunu iyi dedi bulmuşsun. Bunu hemen alalım dedi.